Arkadaşlar, fen bilimlerimizin Milli Eğitim'in belirttiği müfredata göre son konusuna gelmiş bulunmaktayız. altıncı ünitemiz Enerji Dönüşümleri ve Çevre Bilimi. Bu ünitemiz normalde iki bölümden oluşuyor. Biz sizlere bunların tamamını anlattık ama on üç Mart tarihini baz alarak da baktığımız zaman Milli Eğitim müfredatında madde döngülerine kadar gelinmiş kısımdan sorumlu olduğumuz belirtildi. Onun için e, enerji dönüşümleri ve çevre biliminin e, birinci bölümü olan canlılar ve enerji ilişkileri kısmını işleyeceğiz ve tüm konu tekrarlarımızı bitirmiş olacağız. Bu videoda e, sizlere biz canlılar enerji ilişkileri hakkında bilgi vereceğiz. Biliyorsunuz ki besin zinciri dediğim bir zincirim var. Canlılar yaşam faaliyetlerini devam ettirmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Enerjilerini de e, karşılamak için besine ihtiyaç duyarlar. Ve besine ihtiyaç duyarken bazı canlılar bu besini kendileri üretirken bazı canlılar ise dışarıdan hazır olarak aldıklarını biliyoruz. Ve beslenme şekillerine göre <clears throat> üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırmak, e, ayrıştırıcılar. Hatta bunlara ne diyorduk hatırlayın? Çürükçüller diyorduk. Yani beslenme şekline göre üçe ayırdığımızda enerjimizi bu şekilde <clears throat> ne yapabiliyoruz? Karşılayabiliyoruz. Peki bunları tek tek incelediğimizde nelerdi? Tekrar bir bakalım. Üreticiler dediğim e, canlı grubu kendi besinini kendisi üreten ve e, canlılara üreticiler diyorum. Bunlar genellikle e, klorofil, yani ne diyorduk? Kloroplast içeren e, bakteriler, bitkiler e, mevcuttu. Ve bunlar aynı zamanda örnek verecek olursak kimlerdi arkadaşlar? Besini kendi üretiyor, ürettiğini kendisi için kullanıyor, kalanını vücudunda depoluyor. Kimler için? Tüketiciler için depoluyordu. Ve burada bu canlılar genellikle güneş ışığından elde ettikleri enerjiyi besin üretiminde kullanıyor ve bundan dolayı fotosentez adı da veriliyor. Bu bitkiler kimlerdi? Bazı bakterilerinde, su yosunlarında, mavi yeşil alglerinde. Mavi yeşil alglerime ne diyordum? Soruda çıkarsa siyanobakteriler de diyordum. Yani içerisinde kloroplast dediğim organel bulunan canlılarım kendi besinlerini kendileri üretebilmekteydi. Ve kendi besinlerini üretirken bizim gibi canlılara, tüketici olan canlılara da besinlerini hazırlıyorlardı arkadaşlar.
Geliyorum ikinci olan tüketici canlılar ise ne yapıyor? Kendi besinini üretemiyor. Dışarıdan besinlerini hazır olarak alıyorlardı. Biz buna bir e, tüketicilerde üçe ayırıyorum. Otla beslenenler, etle beslenenler, hem ot hem etle beslenenler olaraktan üçe ayırdığımda bir diyorum. Otçullar diyorum. Sadece otla beslenen canlılardır diyorum. Ve otla beslenen canlılardır derken ne diyorum? Ee, keçi, inek, at, geyik, e, tavşan, bu canlılarım benim otçul canlılarımdı. Etçil canlılarım ise sadece etle besleniyordu. Ve bunların neydi? Kedi, kartal, kaplan, aslan, yılan, e, bu şekilde beslenen canlı türevlerine ne diyoruz arkadaşlar? E, etçiler diyoruz. Hepçiller dediğim zaman arkadaşlar, hepçillerde dikkat ediyoruz. Hem et hem otla beslenen canlılardır diyoruz. İnsan, ayı, fare, kaplumbağa, bu şekilde et hem et hem otla beslenen canlılardır diyorum. Ben ayrıştırıcılara geçmeden önce şuraya bir ünlem koymak istiyorum. Evet, bitkilerdir dedik. Bitkiler grubundan mantarlara dikkat ediyoruz. Mantarlar üretici grubunda yer almıyorlar. Mantarlar üretici değildirler arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Evet, üretici grubunda ne diyorduk? Ee, bazı bakteriler, su yosunları, mavi yeşil algler, klorofil yani kloroplast organeli içeren canlılardır diyorduk. Ama tüketicilerde de dediğimiz gibi kendi besini üretemeyen, dışarıdan hazır olarak alan canlılardı. Otçular, hepçiler ve hepçiller olmak üzere diyoruz. Ve üçüncü beslenme şekline değinecek olursak arkadaşlar ne diyorduk bunlara? Ayrıştırıcılar, yani ne diyoruz? Çürükçüler diyoruz. Ee, burada ölü canlılar ve canlı atıklarıyla beslenen ayrıştırıcılar grubudur diyoruz. Yani ölü canlılar veya bizim gibi canlıların atıklarıyla beslenen canlılar ayrıştırıcılar diyoruz. Canlı atıkların tekrar kullanılabilmesi için toprağın ne yapıyorlar? Verimini artırıyorlar. Peki biz bunlara örnek verecek olursak mantarlar ve bazı bakteriler diyoruz. Ama bu mantarların altına hemen bir ünlem açacağım. Bu mantarlarım hangi mantarlar? Şapkalı mantar, küf mantarı ve maya mantarları arkadaşlar. Ancak bir ünlem daha açıyorum. Bunların içerisinde şapkalı mantar, küf mantarı, maya mantarları ayrıştırıcılar yani çürükçüler grubunda yer alırken bunların yanı sıra kültür mantarları, dikkat dikkat, kültür mantarları ne değil? Ayrıştırıcı değildir. Buraya da dikkat ediyoruz. Nasıl mantarlar üretici grubunda değilse mantarlarıma ayrıştırıcılar grubundadır diyorum. Ama bunlardan, bu mantarlardan şapkalı mantar, küf mantarı, maya mantarları diyorum. Ama kültür mantarları bu grupta yer almaz diye belirtiyorum. Buraya e, dikkat ediyorsunuz. Her mantar türü ayrıştırıcıdır diyemeyiz. Besin, <clears throat> besin zinciri ve besin ağı dediğimiz bir yapımız var. Canlılar ihtiyaç duydukları enerjiyi diğer canlılardan e, karşılama sırasına besin zinciri diyorum. Bunun e, şematik olarak göstermesini besin ağı olaraktan gösteriyorum. Diyorum ki mesela şuna dikkat etmem gerekiyor. Besin zincirinde ilk sırada kim olması gerekiyor arkadaşlar? Üreticilerim olması gerekiyor. Ve bakıyorum üreticilerim bitki, sonra tüketici grubuna geçiyorum. Çünkü kendi besinini üretemeyip dışarıdan hazır olarak alan canlılardı. Tırtıl, kurbağa ve yılan. Bu şekilde bir besin zinciri oluşturuyorum. Ama böyle bir besin zinciri oluştururken arkadaşlar bunların beslenme şekli tam ters şeklinde. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Önde av, sonra avcı şeklindeydi. Yani yılan kurbağayı yiyerek, kurbağa tırtılı yiyerek, tırtıl ise bitkiyi yiyerek besleniyordu arkadaşlar. Bu olaya dikkat ediyoruz. Ee, ilk basamağımızı her daim üreticilerin oluşturduğunu ve e, besin zincirinin her basamağında ayrıştırıcıların yer aldığını bilmek zorundayız arkadaşlar. Ve besin zincirinde şöyle bir e, piramidim var. Oradaki piramit üzerinden e, gitmek istiyorum size. Böyle bir besin piramidim var. Nasıl bir besin zincirinde e, sıralama yapıyorsak besin piramidinde bu şekilde sıralıyoruz. Mesela diyorum ki buğday, tırtıl, Hmm, ne olsun? Kurbağa ve yılan olsun. Şimdi ben bunu yukarıdan e, aşağıdan yukarıya doğru dizeceğim. Dizdikten sonra ilk basamağımı her daim kim oluşturacak? Üreticiler oluşturacak. Sonraki basamaklarımda ben bunu bir besin zinciri şeklinde yazdığımda ne diyorum? Buğday, tırtıl, kurbağa ve ne dedim? Yılan. Bu şekilde bu piramidi zincir şeklinde ne yapabiliyorum? Sıralayabiliyorum. Ve bunun yine dediğim gibi besin zincirini sıralarken yılan kurbağayı, kurbağa tırtılı, tırtıl buğdayı yiyerekten gidiyor arkadaşlar. Peki bu, bu şekilde devam ederken dikkat ediyorum. Bakın ilk basamağını ne yaptı? Ba-, e, üreticilerim oluşturdu. Sonra tüketicilerim, yani e, kim yiyecek e, üreticileri? Otçular yiyecek. Otçuları kim yiyecek? Etçiler yiyecek. Etçileri kim yiyecek? Hepçiler yiyecek. Ama bu sıra her zaman bu şekilde gitmek zorunda değil. Bu arada mesela şu kısma ben hepçili de koyabilirim. Ben bu kısma hepçili de koyabilirim. Çünkü hepçilerim hem ot hem et yediği için diyorum. Belirli bir sıra olmak zorunda değildir. Sadece beslenme koşulları, beslenme durumları önemlidir. Nasıl beslendiği, etle mi otla mı beslendiği önemlidir. Ve şunu söylüyorum. Besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça bir, birey sayısı azalır. Tür içi çeşitlilik azalır. Vücut ağırlığı, vücut büyüklükleri artar. Biyokütle yani e, toplam canlı ağırlığı azalır. Buna bağlı olaraktan aktarılan enerjim burada on bin kalori iken buraya geldim bin kalori, buraya geldim yüz kalori, buraya geldim on kalori şeklinde. Dikkat edin, aktarılan enerjim yüzde onluk kısmı aktarılıyor ve aktarılan enerjim azalıyor. Aktarılan enerjim azaldığına göre enerji kaybım ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Ve yukarıya doğru çıktıkça üreme e, hızım yavaşlıyor. Yani üreme hızı azalıyor. Ve buna bağlı olaraktan şimdi e, ilk basamağımda üreticiler yer alıyordu. Zehir miktarı nasıldı? Tüketici bunu yiyor, bu bunu yiyor, bu bunu yiyor şeklindeydi. Peki o zaman yukarıya doğru çıktığımda biriken zehir miktarı ne yapacak? Artacak. Çünkü e, üreticilerdeki zehiri otçullar aldı. Otçulardaki hem üreticinin hem otçulunkini etçil aldı. Etçildekileri, etçilin içerisinde bulunan üreticinin, otçulun hem de kendisininkini en üstteki zemin e, E, tüketici aldığı için zehir miktarı yukarıya doğru çıkıldıkça ne yapacak? Azalacak, artacak zehir miktarı. Burada da zaten canlı sayısı aktarılan enerji miktarı görüyorsunuz azalıyor. Enerji kaybım arttığından bahsediyor. Ve tekrar dönüyorum. Burada aynı şeyleri söylüyor arkadaşlar. Diyor ki besin piramidinde veya e, üreticilerden son tüketicilere doğru giderken diyor canlı sayısı azalıyor, tür içi çeşitliliğim azalıyor. Enerji miktarım, aktardığım enerji miktarı yüzde onluk kısmı aktarıldığı için miktarım azalıyor. Vücut büyüklüğüm artıyor. Dokularda biriken zararlı atık miktarı ne yapıyor? Artıyor şeklinde e, aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve burada bir besin zinciri oluşturmuş ve bu besin zincirini incelediğimizde dikkat etmemiz soruda nasıl geliyor? Hangi basamak e, azalıyor ya da artıyor olarak belirtiyor. Baykuş sayısını mesela diyor ki ot, çekirge, kertenkele, baykuş. Şimdi besin zincirinde şöyle direkt çekirgeden baş, başlarsa böyle bir besin zinciri olmayacak arkadaşlar. İlk olarak ne olması gerekiyordu? Üreticilerim olması gerekiyordu. O zaman ot, çekirge, kertenkele ve baykuş olarak gidiyor. Ne yapıyorduk? Baykuş kertenkele yiyor. Kertenkele çekirge yiyor. Çekirge otu yiyordu arkadaşlar. Bu şekilde giderken bir bakıyorum ki baykuş sayısının artması durumunda. Baykuşum artarsa, baykuş artarsa baykuş kimi yiyordu? Kertenkele yiyordu. O zaman kertenkele sayısında ne olması gerekiyor? Bir azalma gerekiyor. Kertenkele azalırsa, kertenkele kimi yiyordu? Çekirge yiyordu. E, kertenkele azalırsa çekirge, ortamdaki çekirge miktarı or, otomatikman ne yapar? Artar. Çekirge miktarım artarsa o zaman ortamdaki ot miktarım ne yapacak? Azalacak arkadaşlar. Ve mesela burada da birkaç tane besin zincirinin birleşmesiyle oluşan besin ağını görüyoruz. Bakıyorsunuz mesela fare otla besleniyor. Gelincik fare ile besleniyor. Şahin fare ile besleniyor. Tilki fare ile besleniyor. Yani birkaç zinciri içerisinde bulundurup e, ağ yapabiliyoruz diyoruz arkadaşlar. Ve burada mesela besin piramidinden biraz önce vermiştik. Buradaki besin piramidinden yola çıkacak olursak Ee, besin piramidinde algler yani üreticiler, tüketiciler şeklinde sıralamış. Besin piram-, besin zincirini yazın, yazın diyor. Ne diyorum? Alg. Sonra su piresi. Sonra ne diyorum? Kefal. Kefalden sonra kim gelecek? Gri balıkçıl kuşu gelecek arkadaşlar. Peki canlı sayısı en fazla olan tür hangisidir? Canlı sayısı kimde fazlaydı? Üreticilerde fazlaydı. En az enerjinin aktarıldığı canlı kimdi? Gri balıkçıl kuştu. Peki kefal balığının sayısı bilinçsiz avcılık nedeniyle azalıyor. Evet, o zaman ne dedik? Bu azalıyorsa arkadaşlar ne diyeceğim? Su piresinin sayısı artacak. Çünkü kefal kimi yiyecek? Su piresini. Yiyecek azalırsa yiyen avcı azalırsa ne yapar? Ee, av, av olan kısmı artar arkadaşlar. Bu artarsa buna bağlı olarak alg miktarı azalır diyorum. Ve burada da nasıl olduğunu sormuş. Ee, sizlere bu videoda anlatacağım besin zincirim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.